Evet. Merhaba değerli arkadaşlar. Bu sefer de 6. sınıflar için bir soru çözüm videosu hazırlayalım dedik. Altılardan yoğun talep geliyor tanıdıklarımızdan. Örnek vermek gerekirse Devrim Kersu'dan bilhassa. Şimdi bölme bölünebilmeden biraz bahsedelim isterseniz. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerimiz, biz neye bölünebilmeye bakacağız? 2, kalemi seçtik mi? Silgideyiz. 2, 4, efendime söyleyeyim bu veya 2'nin kuvvetleri olabilir. Bu devam edebilir. 3, 9, 5, 10. Bunlara bakacağız. Bir de bunların aralarında asal sayıların çarpımını oluşturduğu, şöyle hızlıca yazıvereyim, sayılara bakacağız. Hemen 2 ile başlayalım. Değerli arkadaşlar, 2 demek 2 üzeri 1 demek. Bakın bu 1 sayının son basamağı, son bir basamağı 2 ile tam bölünüyor ise verilen sayı 2'ye bölünür. 2 ile tam bölünür. Peki değerli arkadaşlar, 2'ye bölmede kalanlar ne olabilir? 0 ya da 1. Bunlar kalanlar. Şimdi 4 olsaydı ne olacaktı? 4 2'nin karesi demek. Bakın bu son iki basamak 4'e bölünecek demek. 4 ile tam bölünecek. Şunu düzgün yazalım. Bu bize bir ipucu veriyor mu? Veriyor. 8 2'nin kuvveti, 2'nin 3. kuvveti. O zaman burada ne diyeceğiz? Son 3 basamak 8 ile tam bölünecek. Bunu böyle devam ettirip 16'da 2 üzeri 4 deyip son 4 basamak 16 ile tam bölünecek diye devam edebiliriz. Şimdi birkaç örnek uyduralım. Mesela 5, 4, 3, 0, 8. Bu sayının 2'ye bölümünden kalan ne? Hemen buraya bakıyorum. Bu çift olduğuna göre 2'ye tam bölünür, kalan 0'dır. Peki başka bir sayımız olsa 7, 1, 4, 3. Bunun 2'ye bölümünden kalan ne olacak? Bakınız tek sayı olduğu için kalan 1 olacak. 2 tane kalan olduğu için. Şimdi 4'e bölünebilmeden bir iki örnek yazalım. Ne olsun? 1, 2, 3, 4. Bu sayı 4'e bölünebilir mi? Nereye bakacağım? Son iki basamağa bakacağım. 34'ü 4'e bölmeye çalışacağım.
4 kere 8 32. Bakınız 2 kalanını verdi. Demek ki 4'e bölünemiyor. Ve bu kalan da aslında bu sayının 4'e bölümünden kalanı veriyor değil mi? Yani 2. Peki 8'e bir örnek yapabilir miyiz? Yaparız. Şöyle bir sürü sayı vermiş olsunlar. 9, 8, 0, 0 ne olsun? 1. Şimdi bu sayının 8'e bölünen kalanı bulmak için sonuç basamağa bakmayacağız mı? Sonuç basamağı 0, 0, 0 olmuş olsaydı tam bölünecekti. Çünkü 1000'den gelecekti. Bakın kalanın 1 olduğunu görmek çok kolay değil mi? Kalan 1. Bunu hallettik. Şimdi ne var sırada? 3'e bölünebilme olsun. A, B, C, D, E, F gibi bir sayı. Bunun ben rakamlarını topladığımda A artı B artı C artı D artı E artı F. 3 ve 9'u yapıyoruz şimdi bölünebilme. Eğer bu toplam 3 ve 3'ün katıysa bizim bu 6 basamaklı sayımız 3'e tam bölünür. Mesela bu toplam diyelim ki ne çıktı? 35. Topladık. 35'in de rakamlarını toplayıp 3 artı 5 deyip 8'in 3'e bölümünü kontrol edebilirsiniz. Yani rakamları toplamının rakamları toplamına da bakabilirsiniz. Şimdi tabii 3'e bölümden kalanlar 7, 8 falan olamaz. Neler olabilir? 3'ten küçük olacak. 0, 1, 2. Bunlar 3 tane kalan olacak yani. 9'a bölünebilmede de eğer bu 6 basamaklı sayı verildiğinde rakamları toplamı 9 ve 9'un katı olsaydı 9'a bölünecekti. Şimdi akla gelen ilk soru, 9'a bölünen her sayı 3'e bölünür mü? Evet. 3'e bölünen her sayı 9'a bölünür mü? Hayır. Değil mi? Mesela 18 9'un bir katı, aynı zamanda 3'ün katı. 6 3'e bölünür ama 9'a bölünmez. Anlaşıldı. Böyle hatırlatma olsun. Hem örnek çözmeden önce daha iyi olur. Şimdi 5 ve 10'a gelelim. Şimdi A, B, C, D sayımız 4 basamaklı. Eğer bunun birler basamağı olan D 0 veya 5 ise bu sayı 5 ile tam bölünür. Peki 5'e bölümünden kalanı bulmak için ne yapmamız lazım? Birler basamağına D'ye bakmamız lazım. Bu sayı 5'ten küçükse zaten kalan odur. Yok 5'ten büyükse 5 çıkartırsınız. Örnek 796. Bakın 5'ten büyük bir sayı birler basamağı 5 çıkartırsanız 6 eksi 5'ten 1 kalanını verir. 834 olsaydı bakınız 4 kalanını verecekti direkt 5'ten küçük olduğu için. 10'a bölünebilme de çok kolay. Nedir değerli arkadaşlar 10'a bölme? Birler basamağı, yani buradaki D sayısı mecburen 0 olmak zorunda. 10'a tam bölünüyorsa ya da bir başka deyişle 4 basamaklı ABCD sayısının 10'a bölümünden kalan nedir derlerse D neyse olur.
Örneğin 896. Bakın 10'a bölümden 6 kalanı veriyor. 375. Bakın 10'a bölümden 5 kalanı veriyor. Bu çok kolay. Şimdi bir de aralarında asallık durumu var. Mesela 6'ya bölünebilme. 6 ne demektir? 2 çarpı 3. Verilen sayı hem 2 hem 3'e bölünmeli ki 6'ya bölünebilsin. Örneğin ne olsun? Çift olsun ve 3'e bölünsün. Mesela 396. Kafadan attım. Bunun ben 6'ya bölündüğünü nereden biliyorum? Bakın 3'e bölündüğü aşikar, birler basamağı da çift. Yani bunu sağlattım. Ben otomatikman bunun 6'ya bölündüğünü biliyorum aslında. Bölünür mü? Evet. Bölün. Siz bölün. Bundan kalan 0 demektir. Peki 6'ya bölünmeden kalanlar ne olabilir? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Hocam 5'e bölünmeden kalanı söylemediniz. 0, 1, 2, 3, 4. 10'a bölümden kalan neler olabilir? Arkadaşlar maalesef 0'dan 9'a kadar olabilir. Buralar tamam. Şimdi isterseniz birkaç soru çözelim. Şöyle 8-10 tane soru yazayım şuraya. Bunları da beraber çözelim. Hem sizin için tekrar niteliğinde yazılardan önce çalışırsınız. Denemelerden önce. Birinci sorumuz. Diyelim ki 5AB sayısı yazalım şuraya. 5 ile bölümden kalan bir sayısının 5 ile bölümünden kalan 1 ve aynı zamanda 6 ile tam olarak bölünüyor ise A'nın alabileceği değerler toplamı. Alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şöyle yapalım. Şimdi 5'e tam bölünemiyor. Bir kalanını veriyor. Şimdi bu sayı 5'e bölünemiyor, 6 ile de bölünüyorsa 6 ile bölünebilmesi için çift olması lazım. 5'e bölünmenin şartları neydi? 0 ya da 5. Ben buraya 5 yazmış olsam, 5AB'deki B yerine 5 yazmış olsam arkadaşlar bu 5'e bölünür ama hatta 5 de yazamam. Bu arada bir kalanı verecek. Yani burası ya 1 olmalı bir kalanı verdiğine göre ya da 6 olmalı. 5A 6. Şimdi arkadaşlar çift olması lazım 6'ya bölünmesi için. O zaman bunu alamayız değil mi? Bu olması lazım. Şimdi 6'ya tam bölündüğüne göre. Tamam. 5'e de tam bölünüyor. A yerine neler gelebilir arkadaşlar? Burada hiçbir kısıtlama var mı? Yok. Bu soru çok kolay bir soruymuş. A 0'dan 9'a kadar her şey gelir. Bunların da toplamını Sanırım öğrendiniz. Nasıl toplanır? 0 artı 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı nokta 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 9. Şimdi bu sayı Gauss 3'e giderken bunu toplamış arkadaşlar. 100'e kadar toplamış. Biz de bunu şöyle toplayalım. 9 ile bunun bir fazlasını çarpıp 2'ye bölelim. Bunu araştırınız. Güzel bir yöntem. 5 kere 9 45'miş. A'nın alabileceği değerler toplamı. Evet. Bu tamam. Bunu anladık umarım. Birinci soruda A için hiçbir şart olmadığını gördük. İkinci sorumuz şöyle 2, 5, 1, 7 sayısında hangi iki sayının yeri değiştirilirse, burada 2'yi tabii böyle yazmak hoş değil. Bu arada Devrim de benimle beraber dersi dinliyor. Kendisi de katılabilir aslında. Hatta Devrim'e de arada sorayım olması. Değiştirilirse sayı 6 ile bölünür. Fikrin var mı? Devrim. Bu arada senin sesin geliyor mu?
Bilmiyorum.
Devrim bilmiyorum dedi. <laughs> Şimdi 6'ya bölünebilme şartı neydi Devrim? Sayı
6'ya bölünebilme ya 2 ile ya 3 ile bölünecek.
2 ve 3 ile bölünecek.
Heh.
Şimdi 3 ile bölünmesini kontrol edelim. 7, 1 daha 8, 2 daha 10, 15, 3'e bölünür. 3'ün katı.
Bölündü.
Ama birler basamağının 2'ye bölünmez.
2'ye bölünmez.
2'ye bölünebilmesi için birler basamağının ne olması lazım? Çift olması lazım.
Evet.
Burada gördüğünde 5, 1, 7 sayıların hiçbirisi birler basamağında yer alamaz.
Almıyor.
2 ile 7'nin yerini değiştirsem o zaman sayı yani 7, 5, 1, 2 yapsam bu sefer 6'ya da bölünmez mi Devrim?
Bölünür.
Aferin. Çok güzel. Devrim teşekkür ederim. Demek ki cevabımız 2 sayısıyla 7 sayısının yer değiştirmesi olacak. Bir başka sorumuz çok kolay olsun hadi bu sefer. 5, 8, 9, 4 sayısının 5 ile bölümden kalanı söyler misin? Devrim.
5 ile bölünen kalanı 4.
Aferin. Çok güzel. Bakın birler basamağı 5'ten küçük olduğu için direkt kendisi. Şimdi Devrim.
Evet hocam.
216 ve 144 metre uzunluğunda kenar uzunluklarına sahip olan bir dikdörtgenimiz var. Çizelim şöyle kabaca. Belki bazı arkadaşlar soruyu tahmin bile etmiş olabilirler. Şurası kısa kenarımız 144 olsun. Metre, 216 metre. Bu dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına köşelere de gelecek şekilde eş aralıklarla ağaç dikilmesi isteniyor.
Tamam.
En az kaç tane ağaç dikilir diye sorarlarsa sence burada EBOB'u mu kullanırız, EKOK'u mu?
Ekoku.
Yanlış cevap. EBOB'u. Neden? Çünkü biz daha küçük aralıkları bulacağız. Eşit aralıklar bulacağız. Büyükten küçüğe geliyorsak en büyük ortak bölen olacak. Küçükten büyüğe gidersek ekok olacak değil mi? Hemen EBOB'u nasıl buluyorduk? 144'ü ve 216'yı yazıyorduk değil mi? Şimdi aynı anda bölünebilenleri daire içine alabilirim. 2'ye bölünür 72'ye. Burası ne yapar? 108. 2'ye bölerim.
Bu da 2'ye bölünür.
36'ya 54. Bir daha bölünür mü? Evet. 18'e 27. Şimdi bölünemez. 3'e bölünür.
Artı bölünmez.
6'ya 9. Bir daha 3'e bölünür. 2'ye 3. Arkadaşlar bunun EBOB'u çok büyük bir sayı çıktı. 8 kere 9 72 metre arayla ağaç dikebiliyormuşuz. Yani düşünün şuralara ağaç gelecek. Çiziyorum. 72 metre 144 ile 72 iki tane var ya. Yani şöyle şöyle oldu. Burada da 3 tane var. 3 tane 72 metre oluşturacağım değil mi arkadaşlar? Bu biraz yanlış oldu. 2 tane olacak. Burayı düzelteyim. Hatta bunun geri tuşu yok mu? Şöyle yapalım. Bir tane daha yapalım. Bir daha geri <laughs> yapalım. Şimdi bakın birisi şurada, birisi şurada olacak. Birisi şurada, birisi şurada olacak. Tek tek sayalım mı? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peki hocam biz bunu böyle mi bulacağız? Bakın pratik yolu şurada gelen sayı var ya 5. Bunun iki katı 10 olacak direkt. Kaçar metre arayla ağaç dikilir deselerdi 72 metre arayla ağaç dikilecekti. Anlaşıldı değil mi?
Anlaşılmıştır.
Güzel, aferin. Bir başka soru çözelim. Şöyle olsun sorumuz. 4 basamağı da A olan bir sayı verilsin. Bunun 10 ile bölümünden kalan 2 olsun. 9 ile bölümünden kalan da sorsunlar. 9 ile bölümünden kalan. Evet devrim. Şimdi 10 ile bölümünden kalan 2 ne demek?
Yani evet A'nın
A'nın 2 olması demek değil mi? O zaman hepsi 2 yani. 2222. Bunun 9'a bölümünden kalanı nasıl buluyoruz?
bu 9'da bölünmesi için 3'e de bölünmesi lazımdı.
Rakamlarını topluyoruz değil mi?
Ha evet.
4 tane 2 var. Ben bunların hepsini toplayacağım. 2 artı 2 artı 2 artı 2 8 mi?
Evet.
9'a bölümden kalan 8'miş. Bu kadar.
Bitti.
Bitti. Şimdi bir başka soru yazalım. Ayrıtları, Allah bu ne oldu böyle? <laughs> Ayrıtları bir anda sayfadan çıktık. Ne olsun? 2, 3, 5 santim olan bir dikdörtgenler prizmasından, dikdörtgenler prizmasından En küçük hacimli küp elde edilmek isteniyor. Kaç adet prizma gerekir? Sorumuz bu olsun. Bunu çizerek gösterelim arkadaşlar. Bakınız, şöyle kabaca çizeyim. Şöyle dikdörtgenler prizması çiziyorum. 3 boyutlu çizim yapıyorum size. Görsel olsun. Bakınız şöyle. Burası 2 santim, burası 3 santim, burası 5 santim. Ben böyle yan yana, alt alta ve arka arkaya dizdiğimde hep eşit sayıda olacak. Yani ekok olacak değil mi devrim? 2, 3 ve 5'in ekoku nedir? Çok kolay. Hepsi arası nasıl olduğu için 2'ye böldüm 1, 3, 5. 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1. Yani 30 mu?
Evet.
O zaman 15 tane üst üste koyacağım ki 30 olsun. 10 tane yan yana koyacağım ki 30 olsun. 6 tane arka arkaya koyacağım ki 30 olsun. O zaman 6 çarpı 10 çarpı 15 tane prizma lazım.
60. 10 çarpı.
900 mü?
Evet.
900 tane prizma lazım. Güzel bir soru. Şimdi peki bu soru şöyle sorulsaydı, başka bir soru düşünelim mesela. Deselerdi ki 420 sayısının asal çarpanlarının oluşturduğu kareler olsa mesela. Şöyle kare çizsem. Bunun kaç tane asal çarpanı var? Bakacağız. Şöyle bir kare var. Yanına bir kare geldi. Biraz şekil kötü olabilir. İdare edin. Ama gene de fena değil yani. Burası kare olmadı. <laughs> Hadi şöyle hızlıca oluversin. Şuraya x diyelim. Acaba 4 tane asal çarpanı var mı? Onu da bilmiyoruz gerçi. Bakalım. 2'ye böldük 210. 2'ye böldük 105. 3'e böldük 35. 5'e böldük 7. 7'ye böldük 1. Bakın bunun bir kenarı 2. Bunun bir kenarı 3. Bunun bir kenarı, ha sorusunu söylemedik gerçi de. 420'nin asal çarpanları bu karelerin birer kenarlarıysa şu uzunluk nedir diye sorulmuş.
2, 3, 5, 7. Burası 2 olduğuna göre bakın ne olur o zaman? 17 olur mu x? Yani böyle soru çıkabilir karşınıza. Asal çarpanları uzunluğuna sahip kenar uzunlukları olan kareler verilmiştir. Bu uzunluk nedir diye sorabilirler. Bu bir soru tipi 6. sınıflar için. Şimdi başka ne olabilir? Başka mesela şöyle bir soru uyduralım. 8. soru olsun. 12 ve 18'in katlarından kaç tanesi iki basamaklı devrim? 12 ve 18'in katlarından kaç tanesi iki basamaklı?
Hepsi.
<laughs> İki basamaklı kaç tane katı var demek istiyor. Bunun ekokunu bulmayacağız mı?
Evet.
12 ve 18'in ekokunun 36 olduğunu sanırım herkes biliyor ama bulalım isterseniz. 2'ye böldüm 6'ya 9. 2'ye böldüm 3'e 9. 3'e böldüm 1'e 3. 3'e böldüm 1. Bakın ne geldi? 36. 2 basamaklı kaç tane 36'nın katı var? 36, 72 var. Başka da yok. Demek ki 2 taneymiş değil mi cevabımız? 9. Gene böyle bir soru tipi olsun. Genelde böyle denemelerde karşılaşılan soru tiplerinden biraz çözmeye çalıştım değerli gençler. Sevgili 6. sınıf öğrencilerimiz. Şimdi şurası şöyle olsun. Burası 36 olsun. Burası da ne olsun? 12 olmasın. 10 şey olsun. 24, 30 desek 30 olsun hadi. Şimdi bunun ortak kenarı şu kenar olsun. Bu kenarın uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz desinler. Mesela 1 demeyelim de 1 olur. 2, 3, 6, 8 diyelim. Şimdi değerli arkadaşlar bununla bunun en büyük ortak bölenlerine bir bakalım. 6 olduğu gözüküyor. Bunu buldunuz diyelim 6. 6'nın çarpanlarına bakacaksınız değil mi? 1, 2, 3, 6. Bakın burada 3 tanesi 6'nın çarpanı 8 değil. 8 bunu sağlamaz. Gerçekten bakın 36 da 8'e bölünmez, 30 da 8'e bölünmez. Zaten çok daha aşikar. Şimdi son sorumuz olsun değerli 6. sınıf öğrencilerimiz. Sorumuz da şu olsun. 7x 6y şeklinde 4 basamaklı bir sayı var. Bu 5 ile bölünebilen bir tek sayı olsun. Tek sayı. 9 ile bölümden kalan 8 olsun.
İse x artı y nedir? Şimdi 5 ile bölünen kalan, bölünebilen tek sayı ne demek? Birler basamağının 5 olacağı net. 0 olamaz. Tek sayı olamaz. 7x 6 5 oldu. Yani y 5. Şimdi 9'a bölünen kalan 8 olsun istiyorum. Topluyorum rakamlarını. 11, 18. Tam 9'a bölünüyor. O zaman buranın 8 olması lazım. X de 8 mi? Dolayısıyla ikisini toplarsam 13 elde eder miyim? Cevabımız bu. Evet değerli 6. sınıf öğrencileri. Devrime de çok teşekkür ederiz. Programımıza katıldı, videomuza. Hepinize başarılar dilerim. Hepinize iyi çalışmalar.